Evet arkadaşlar, selamlar. bir Haziran nasıl geldi? Ee, iyi hissettirdi mi? Umarım iyi hissettirmiştir diyeyim. Yani temennide bulunmak istiyorum. Aramıza yeni katılanlar var. Hoş geldiniz. Ee, bizleri acayip mutlu ediyorsunuz. Ee, umarım bugünkü videomuzda da yeni abonelerimize ulaşırız. Birilerinin kalbine, gönlüne, aklına dokunuruz. Onlar da abone olarak aramıza katılırlar. Selamlar Ebru. bir Haziran nasıl hissettirdi?
Merhaba Özgür. Vallahi çok sıcak hissettiriyor yani ama dışarıdaki havadan, güneşten kaynaklı değil. Yani sabah o e, zam yağmuru bize oldukça e, sıcak hissettiriyor. Çok ciddi zamlar var. Gerçekten Haziran çok sıcak geçecek. Görünen o.
Yani e, zam haberlerini siteye girerken yetişemedim. Çünkü sıralamasına da bakmak zorundayım. Yani hangisi <laughs> daha önce geldi, hangisinden sonra hangisi geldi vesaire bilmem ne. Elektrik, doğalgaz, e, bu gece gelecek olan
Benzin, evet, e, her şeye geldi. Her şeye geldi.
ve e, o yapılan zamların hepsi bizim normal gündelik yaşantımız içinde ihtiyacımız olan, almak zorunda olduğumuz ürünlerin fiyatlarını etkileyecek zamlar. Akaryakıta yapılan zam, o akaryakıtla taşıma nakliyecilik işiyle taşınan bütün sebze, meyve, temel gıda ürünlerinin hepsinin fiyatının artmasına sebep olacak. Elektriğe yapılan zam keza aynı şekilde bütün perakende satış mağazalarının hepsi elektrik faturalarını haliyle ürünlere yansıtacaklar.
Özgür, hem konutta yani bizim evler, evlerimizde kullandığımızda hem de tarımsal faaliyetlerde kullanılan elektriğe de yüzde on beş zam geldi. Yani tarımsal e, zaten demiyor muyuz hani çiftçinin desteklenmesi gerekiyor, çiftçi ekemiyor, tarlasını ekemiyor derken e, bir de yüzde on beş üstüne elektrik zammı geldi. Yani tarımda da kullanılan.
O destekliyoruz dedikleri kısmı şöyle örnekleyeyim. Tam fiyatları hatırlamıyorum şu anda. Biz e, çiftçiye destek veriyoruz diyorlar. Verdikleri destek e, yirmi beş lira fakat o destek için e, çiftçinin alması gereken ürünün fiyatı iki yüz elli lira. Yani bir sıfır eksiklik var zaten orada. E sen çiftçiyi desteklemezsen çiftçi zaten üretimini azaltır ya da üretmez ya da e, fiyatını yükseltir. Keza bunları hep biz raflarda, e, marketlerde e, karşılaşıyoruz. Bu ay daha fazla karşılaşacağız. Bu ay daha farklı karşılaşacağız. Yani o dışarıdaki sıcak mı yoksa o market, pazar fiyatlarındaki etiketler mi e, elimizi yakacak bilmiyorum. Yarışacak yani, ikisi kıyasıya yarışacak. Son üç gündür mesela, buyur.
Şimdi doğalgaz, doğalgazın zammını şimdi çok anlamıyoruz. Hani şimdi doğalgaz yanmıyor, ısınma gibi bir derdimiz yok. Ama yüzde otuz yani konutları yüzde otuz zam geldi. E, kışın
Onu bence şöyle anlayabiliriz. Ee, izleyicilerimiz de bence bunu bir check etsinler önümüzdeki aydan başlayarak. Çünkü zam yeni geldi. Ben test edeceğim. Yaz sezonunda sadece e, temizlik ve yemek yapmak için doğalgaz kullanırız. Yani banyo ve yemek pişirmek için kullanırız.
Evet.
Sadece bu ihtiyaçlarımız için kullandığımız doğalgaz faturası çok eminim ki bundan bir buçuk sene önceki kışın gelen doğalgaz faturasıyla eşdeğer olacak. Yani kış sezonunda yaktığımız doğalgazı şimdi yaz ortasında doğalgaz faturası olarak ödemeye başlayacağız. Aidata bağlandık artık ya.
Evet. Gerçekten aidata bağlandı.
Yani millet olarak böyle aidat ödüyoruz artık. Sanki böyle hani merkezi ısıtmalı bir apartmanda yaşıyormuşuz da dört mevsim hani bazı yakıt fiyatı ödeyen e, sistemler olur ya. E, on iki aya bölünür. Sadece evet üç ay kullanılır ama e, zorlamasın insanları diye on ikiye bölünür. Onun gibi bir duruma geçtik. iki üç gündür zaten hani e, ekmek fiyatlarının nasıl olacağından falan bahsediyorduk. Son videomuz öyleydi, hafta sonu çektiğimiz video. Çünkü Toprak Mahsulleri Ofisi fiyatları baskılayan bir sistemdeydi. otuz bir Mayıs itibariyle onu kaldırdı, bitirdi.
Evet.
Çuvala yansıyacak olan fiyatları söyledi.
Yoğurt dört buçuk lira olacak.
Bugün haberleri düşmeye başladı. İstanbul'da bazı bölgelerde dört, dört elliye satılıyor ekmeğin fiyatı ve iki hafta içerisinde de resmileşecek denildi. Yani gittiğimiz her yerde ekmeği dört buçuk liraya beş liraya alacağız anlamına geliyor. beş lira.
Ya Özgür, hani dört buçukta kalacak mı onun da garantisi yok. Belki altı liraya yiyeceğiz yani bir ay sonra, onu da bilmiyoruz.
Yok. Evet. Bu hani dört buçuk liraya aldığımız ekmek de doyurucu, besleyici olan bir ekmek de değil bu arada yani. E, her şekilde unun en kalitesizinden yapılmış, e, içi hani boş sünger gibi dediğimiz, hani yediğin sırada ekmek yemiş, evet, ekmek yediğin hissini yaratmayan bir ekmek olacak.
Gramajı zaten düşük.
Yani ortalama bir eve beş tane ekmek giriyorsa ya günlük yirmi beş lira ekmeğe verecek bir aile. Ayda yedi yüz elli lira ekmek parası, yedi yüz elli lira. Bu insanlar bunun nasıl altından kalkacak yani? Yani yemesinler mi, içmesinler mi? Ya sadece nefesle mi e, yaşayalım? Yani keşke sadece nefes alarak e, vücudumuzun ihtiyaçlarını karşılayabiliyor olsaydık.
Evet, kimse yiyip içmez zaten gerçekten öyle.
Gerçi o zaman da ona bu şey uydururlardı.
İTO da enflasyon rakamlarını açıkladı bugün.
Evet.
Yani İTO'yla e, TÜİK hemen hemen birbirine yakın rakamları açıklıyor. Yani iki üç puan falan oynuyor arasında. Belki o kadar bile oynamıyor. E, yıllıkta seksen yedi nokta otuz dört, aylıkta da e, beş nokta seksen dört olarak açıkladı.
beş nokta. E, şimdi bu ay şöyle oldu zaten. E, hani TÜİK'in kankaları diyebileceğimiz bu iki kurum genelde birbirlerine eşdeğer e, enflasyon rakamları açıklardı. Artık onlar hani geçen de konuşmuştuk. E, Türk İş'ten özür diliyoruz. Vatandaş olarak onları yani bu enflasyon rakamlarını açıklamak zorunda bırakacak bir pozisyonda bıraktık.
Evet.
E, kusura bakmasınlar diye. İTO'dan da özür dileyelim. Onların da yüksek enflasyon açıklamasına sebep olacak bir durum oldu. Tamamen vatandaş olarak bizim suçumuz. Yani başka bir şeyin suçu yok. Yani fiyatların yükselmesinin sebebi bizim e, sorumlusu biziz. E, TÜİK'in işini zora düşürdüler. E, hani İTO seksen, pardon Türk İş seksenlerde, seksen beşlerde açıklamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Yani birbirine yakın.
İTO çıtayı birazcık daha yükseltti. O seksen yedi yaptı.
TÜİK de bunun ortasını bulacak. E, ben yine diyorum yani seksenleri göstermeyecek TÜİK. TÜİK'in açıklayacağı rakamlar da sekseni göstermeyecek.
Bir gün kaldı. Cuma günü göreceğiz. Bakalım nasıl e, rakamlar çıkacak.
Evet.
İzleyicilerimiz de yoruma yazarlarsa bakalım e, TÜİK gerçekten ne açıklayacak. Onların da e, görüşlerini almış olalım.
Böyle bir e, sayısal oynayalım yani e, tahminlerimizde bakalım e, hangimiz daha çok yakın tutturacağız. Yakın tutturana bir ödülümüz yok. <laughs> <laughs> Enflasyon var çünkü. Yoksa biz de çok isteriz yani. <laughs> En doğru tahmini e, tutan izleyicimize şöyle bir ödül veriyoruz deme ama ne yazık ki bir Haziran'a girdik fakat o bir Haziran'ın e, yanında e, bir sıfırla başladık. Yani daha Haziran birde de otuzlarla başlayan e, zamlar geldi.
Aynen öyle.
bir Haziran'da yüzde otuz zamlar geliyorsa iki Haziran'da ne olur, beş Haziran'da ne olur düşünmek bile istemiyorum. Yani ne yazık ki hakikaten var ya e,
Çok sıcak geçecek, çok sıcak geçecek bu Haziran belli.
yani aşırı sıcak geçecek ve bunun serinleme yöntemi de yok. Bütün yollar tıkandı çünkü. E, vatandaş olarak hakikaten hani sineğin yağını hesabını yapma pozisyonuna başlayalı çok oldu zaten iki bin yirmi iki itibariyle, ilk ayları itibariyle. Biz zaten diğer kanallarda sürekli bugünleri uyardık. O zaman bizimle alay edildi.
Evet. Yaklaşık bir buçuk yıldır uyarıyoruz.
Kızdılar. Evet, e, ne, ne, ne demişlerdi? E, çığırtkanlık yapıyorsunuz, kışkırtıyorsunuz vesaire bir sürü şey söylemişlerdi. Ya yaşadığım ülkenin ekonomisinin kötüye gitmesiyle alakalı bir durumun sorumlusu zaten biz değiliz ve bunlar olmasın diyerekten anlattık, anlattıkça e, azar işittik orada yorumlarda bilmem ne.
Evet.
Bugünlerin geleceği o günden belliydi yani. Ne yazık ki geldi. Gelmesin diyerekten bir sürü yöntemler sunuldu diğer iki kanalımızda da.
Evet.
Ama o söylediğimiz bu yaz çok sıcak geçecek. O başlıkların hepsini hatırlıyorum. Hepsi de kanallarımızda duruyor. Bakabilirler. Ne yazık ki çıktı. Ne yazık ki.
Evet, ne yazık ki. Mesela o zaman bu akşam yatalım. İnşallah iki Haziran'a yarın daha keyifli konuşacağımız bir e, gündemle inşallah burada oluruz diyelim. Böyle de kapatalım bugün yayınımızı.
Yani bir virgülle iki Haziran'ı zaten e, akaryakıt zamlarıyla başlayacağız. Bu gece yarısı <laughs> yapılacak olan zamlar var biliyorsun öyle.
Evet. Yok, onu biliyoruz ya artık. Hani onu kenara koyduk zaten.
Ha, o cepte bir zammımız var. O yüzden kimse eksikliğini hissetmesin.
Evet.
Yani e, merak etmeyin. Bu hani bağımlılık sendromu gösterebilirsiniz. Yarın kalktığımız sırada herhangi bir şey zam olmadı sırada eliniz ayağınız titremeyecek. O yüzden rahat olun. Yani o sıkıntı yaşamayın diye zamları her güne eşit olarak dağıttılar ki e, yoksunluk çekmeyelim diye. E, umarım bu videoyla da yeni izleyicilerimizi aramıza katıldığını görürüz. E, memnun kaldılarsa abone ol butonuna tıklayarak aramıza katılarak teşekkür edebilirler. Biz de minnettar kalırız. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle diyorum.
Hoşçakalın.